Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle hepiniz video ile karşınızdayım. Bugün sinirlenmeden Geometry Dash World oynamaya çalışacağız. Bunu yüzde yüz bitirmişim ama yine de bir deneyeceğim. Bu arada mouse'la oynuyorum telefondan. Yani mouse'la da biraz zor oluyor ama bazıları için kolay tabii ki. Şöyle yapacağız. İnşallah bitirebiliriz. Öldüm abi. Şöyle yapalım. Hadi. Lütfen abi, bitiyor bakın. Hadi lütfen bitsin. Hayır. Ya yanlışlıkla orada zıpladım abi, reklam ne alaka ya? Şöyle ne alaka reklam? Yanlış oyuna mı girdik? Neyse abi, bunu oynayalım ya. Tam da sonuna gelmiştik biliyor musunuz? Tamam, bunu geç. Onu zaten herkes yapıyor. Bu da e, birçoğumuzun bildiği şarkılardan veya oynadığı oyunlardan bir tanesi. Herkes hayatında bir kere oynamış. Tabii oynamamış olanlar da olabilir. Güzel bir oyun ama yüklemenizi tercih ederim. Bedava. Yani paralı mı oldu şu anda bilmiyorum. Paralısı da var. Her mod, istediğiniz her modu arayabiliyorsunuz. İstediğiniz her karakteri, yani ücretsiz değil ama istediğiniz her karakteri seçebiliyorsunuz. Çok sinirlenmedim bence. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Bunlar çok uzun oluyor. O yüzden sinir bozucu biraz.
Bitiriyoruz mu? Hayır abi, hayır ya, hayır ya, yeter ama ya. Reklam da çıkıyor sürekli. Tamam. Zaten eFootball bu arada var bende. Arkadaşlar mouse ve klavyeyle eFootball oynamamı istiyorsanız bu videoyu en az e, bir elli like yapalım. E, yani mouse'la şey oynayayım. E, heh, eFootball iki bin yirmi beş. E, bir, bir el daha başka oyunlar da deneyelim arkadaşlar mouse'la. Ama klavyemiz yok yani şarjı bitik. Şöyle çevirmek de zor abi. Şu an zorlanıyorum biraz. Ee, ne oynayalım? Mesela Brawl Stars oynamayı yok. P E S'ten sonra deneriz ona. Yani Minecraft oynamayı deneyelim mi? Hadi deneyelim Minecraft oynamayı. Ama klavyede lazım değil mi Minecraft için? Ya bir deneyelim. Tamam. Klavyeyi de alayım. Klavyeyi. Durun arkadaşlar, bekleyin. Klavyeyi alıp geliyorum ben. Arkadaşlar klavyeyi aldım. Şimdi bağlayacağım. Ee, şöyle koyayım telefonu. Ayarlayacağım telefonu. Tamam. Şimdi klavyeyi bağlayayım. Nereden de yok burada. Tamam. Bluetooth. Açalım şöyle. Bak bak. Bu arada <laughs> şeyimin ismini, cihazın ismini Honor otuz bir yaptım. Honor Pad Skateboard. Şöyle şunu da şuradan şöyle alalım. Tamam. Bağlansın hadi o. Şarj var mı? Orada açık değil mi? Bakayım. Yok. Kapalı. Tamam, şimdi bağlanacak. Şu an açtım ben. Tamam, bağlandı. Şimdi. Tamam. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şöyle oyna. İnşallah <laughs> güzel yaparız. Direkt başlayacağım. Ve yaratıcı alayım. Kolay olsun. Dur şuradan alayım. Değil mi? Uzun zamandır oynamıyorum. Şöyle başlatalım direkt. Yaratıcı da başlasın. Çekelim en üstte şunu da. Oh.
Dım. Şimdi şununla mı oynanıyor? Şu iki end ve home tuşu var. Ha, bu ne ya? Ha, klavyeye girdim. Yürüyeceğim, yürüyeceğim. Yürüyeceğim. Nasıl yürünüyor? Allah. Ha, toprak aldım. Abi. Çim blok. Aa. Abi bu ayarlar neden böyle bu arada ya? Heh, şunu bir ayarlardan hemen şey yapacağım arkadaşlar. Şu oyun modumuzu hemen şu videodan önce şahısı ayarlayalım. Heh, tamam. Tam blok kırma, blok koyma. Şu anda YouTuber'ları daha iyi anlıyorum. Bayağı zor ya. Neyle gidiliyor? Aha blok ya, ileri gidemiyorum ki. Her yere kırıyorum şu anda. İleri bir gitmeyi bulsam ya bak, blok attım, al onu. Ah. Bununla mı? Yok, buna da değil. Şu hangisiyle öne gidiliyor ya? Bulsam aslında, ha bununla tamam. T ile miydi? Tamam. T ile bu. Tamam. Y ile başka bir şey. U ile I, U, O, P. Hepsini deneyeceğim. Ha, bununla başka bir yere girdik. Tamam. Shift'le Enter'la yürümeyi bulsam aslında her şeyi yapacağım. Vallahi yapacağım. Mesela zıplama falan. C T R L. Aa, yürümeyi bulamıyorum. Durun arkadaşlar bir. Şuradan hemen bir çıkalım. Şöyle o bir alana gidelim ha. Burada her şeyi deneyeceğim şimdi. Tamam. Şimdi elimizden bir bloğu kaldıralım. Hı, tamam. Aa, yine kırabiliyorum değil mi ya? Neyse, bir şey koyamadım. Tamam. Alt. Bu ortadaki hiçbir şey yaramıyor. Alt C R hiçbir şey yaramıyor. Home. Bunlar da hiçbir şey yaramıyor. Tamam, bunlar zaten böyle. Bir hemen mouse çıkarayım. Başka bir şey mi olacak?
E aynı kanka, kalmadı bir şey. Ha, hay, hep aynısı oluyor. Ya takayım bir. Ya hangisi yürüme bilmiyorum ki. Ya Brawl Stars oyun aman. Ne Brawl Stars'ı? Oynayamıyorum. Nasıl yürünüyor? Bir yorumlara yazsın. Neyse tamam. Ama bundan bu oyundan çıkalım. Çık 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 çık. Çık çık çık. Brawl Stars'a girelim hemen. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Ya da şu Melon Sun yok. Tamam. Brawl Stars'a girelim. Brawl Stars. Ee, tamam. Nulls Brawl'a girelim. Bu ne ya? Can Demir Shorts. Aa, canlı yayın açmış. Bakalım Can Demir abimiz açmış.
Yo, yo, pass the mic. I'm ready to preach.
Aa, şimdi İnşallah oynayabiliriz. Karakteri oynatma mı var? Ne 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 var?
I might be small, but I'm a big deal. Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Haha. Oğlum çok değişik.
Check yourself before I wreck yourself.
Öldüm. Çok değişik. Bu da böyleydi. Şimdi bir de başka oyunlar. Bu oyun, e, PES deneyelim mi? Ama, ama PES olmaz ki. Hani PES'i diğer videoda elli like gelirse yapacaktık. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun bugünlük. Mouse'la değişik oyunlar oynamayı denedim. Bazıları oldu, bazıları olmadı. Hmm, şimdi videoyu kapatıyorum. İyi seyirler. İyi seyirler niye diyorum ben ya? <laughs> Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.